Burada esnafım. Ee, biz şu anda baharı beklerken, yazı beklerken bir yandan kış, kışımız tekrar geldi. Allah'ın rahmeti işte yağıyor. Ee, çok ağır bir şartlarda yaşıyoruz bu, bu memlekette, özellikle doğu tarafında. Bundan iki gün önce de büyük bir fırtınamız vardı buralarda. Evlerde, çatılarda, araçlar gerçekten büyük bir hasar gördü. Yani şu anda ulaşım da görüyorsunuz. Ulaşımlarımız da biraz e, sıkıntılıdır. Yaz gelecek gibi görünmüyor yani şu anda ma- malum. Hayırlısı artık inşallah.